Elbisenin üzerinden değil de temas ettiği zaman, tenine dokunduğu zaman ondan aldığı sıcaklıkla beraber şehvetlenirse İslam buna hürmeti musahara diyor. Bu haramdır. Zina etmiş gibi haramdır. Onun için erkekle kadının tokalaşması nedir İslam'a göre? Haramdır. Hiçbir mezhepte bunun yolu yoktur. Ancak bana göre vardır diyen dört mezhepten çıkmış sapığın tekidir. Bana göre vardır diyen ne diyor? Mesela bugün örfümüzde tokalaşıyor. Kadın erkek çok rahat bir şekilde tokalaşıyor. Halbuki Allah'ın haram kıldığı, yasak olan bir şeydir. Sen kadına şu elbiseden değil bakın, elbise üstünden sıcaklık hissedilmez. Tenden, tene dokunduğun zaman da ondan aldığın sıcaklıkla beraber sende bir hararetlenme, şehvetlenme olursa biz buna İslam'da hürmeti musahara diyoruz. Sanki o kadına zina etmişsin gibidir. Ve o kadının usulü de furu da sana haram oluyor. O kadının usulü de furu da sana ne oluyor? Haram oluyor. Veya bir kadın erkeğe